Ay Gülistan ablam aşağı indim bir de ne göreyim. Selahattin abi benim babamın bana nişan hediyesi kız gibi arabama veriyor levyeyi, veriyor levyeyi. Kız gibi arabaya şiddet bir nevi kadına şiddet.
Ay vah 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 vah.
Kızım yer misin?
Yer misin yemez misin? Basıyor zopayı, basıyor zopayı. Ön camda takat kalmamış, yan kaporta ağlıyor, farların feri sönmüş.
Başkasının arabası salmış da niye evin önüne park ediyor diyerekten.
Başkası da olsa bu arabanın sahibi de bir insan evladı değil mi Servet anneciğim? O da bir anadan babadan doğmadı mı? Ne bu şiddet bu Celal?
Şimdi Selahattin şu sıralar biraz asabi canım benim. Otopark koşturması koordinesini bozdu herhalde.
Hayır, bence Selahattin abinin benim arabama uyguladığı şiddetin tek bir açıklaması var.
Ay yoksa bu otopark işi yüzünden seninle arasında bir husumet mi var?
Hayır.
Otopark işi yüzünden senin arabanla arasında bir husumet mi var?
Anne seni mantığa davet ediyorum.
Geleceğim de diyorum ki bu otopark işi çok yoğun olduğu için park halinde araba görmeye tahammülü mü kalmadı çocuğun?
Servet anneciğim, bence sebep andropoz.
Andropoz mu?
Ay Selahattin antropoza mı girdi diyorsun?
Vallahi daha çok andropoz ona diyorum. Baksana adamcağızın haline. Bu kadar sinir, bu kadar keyifsizlik, depresyon, agresyon, büyük sansasyon.
Ay şimdi senin söylediklerine istinaden... Ay ben de gözlemliyorum ya. Bu adam geceleri bir kuple uyumuyor.
Geceleri rüyasında arabanın gelip intikam aldığını falan mı görüyor acaba?
Anne bir dur ya. Evet Nur hayatım doğru diyorsun. Bak Selahattin bu aralar sebepsizce keyifsiz, hadsizce asabi. Suratı da umarsızca turşu satıyor. Adamın bir derdi var belli.
Ay hanginiz antropozdasınız dedi doktor ya. Ay gül gül gül. <laughs>
Anneciğim gülünecek bir şey yok. Doktor hastayı neden getirmediniz diye bilfiil fırça attı ya.
Hastayı getirmeye ne hacet Gülistan ablam? Bütün belirtileri say tutuyor. Al sana liste. Sıkıntı çek, depresyon çek, sinirli halleri çek. Ayrıca o senin bahsettiğin 3-4 aydır randıman düşüklüğü çek.
Ay sorma Nur Hayat. Bir haftadır ne çekti bu kız, ne çekti yani?
Şimdi bir tek aç karnına kan testi yaptırmamız lazım ama onu nasıl koordine edeceğiz bilemem.
Hayır ne diyeceğiz? Selahattin antropoza girmişsin, hayırlı uğurlu olsun çocuğum. Gel bir kanını alıp alnına sürelim mi diyeceğiz?
Yok günah. Kusurunu kafasına nüksetmemek lazım. Çünkü terapist ne dedi? Sakın antropozdasın demeyin. Çok hassas bir dönemdir. Yalnız bırakmayın. Eşi, ailesi, çoluğu, çocuğu hep yanında olsun. İltifat edin, pohpohlayın, güler yüzlü olun, şefkatli davranın. Değerli hissettirin dedi. Ne yapsak ya? Acaba Bora Bey'den mi rica etsek? Hani çaktırmadan bir kan alsın gibisine.
Ay Selahattin abim, o boyuna bak bana andropoza mı girdin sen? Ne vartalar macera atıyoruz.
Aman.
Bana hiç böyle abuk subuk şeyler olmamıştı yahu.
Şimdi bu antropozda hepimiz Selahattin'le sonsuz anlayış göstereceğiz. Güler yüzlü, tatlı dilli, şefkatli davranacağız. Tamam mı? Ha? Kendisini çok değerli hissetmesini sağlayacağız.
Okey.
Tamam eyvallah.
Ha, ne yapalım artık?
Anne sen niye suratını sallandırdın ya?
Benim menopozumda hiç böyle planlar, projeler, pohpohlamalar olmadıydı. Alacağınız olsun.
Hayda!
Ben kendi ateş basmalarımla bir başıma kaldıydım. Hı, kadın erkek eşitliğiymiş. Pabucumun eşitliği.
Aman da kim gelmiş?
Oo, hoş geldin damat.
Ay gelmiş.
Damat, hoş geldin damat. Damat ciğerim, hoş geldin damatlarım.
Aman da kim gelmiş? Aman da evimizin direği gelmiş. Kimin beyi bu? Kimin beyi bu? Oy, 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 oy.
Ne oluyor ya? Kafalar mı güzel nedir?
Biz seni çok özledik. Biz seni çok... Canım, canım. Oh!
Yahu daha kahvaltıda görüştük ya. Doğum günü mü? Evlilik yıl dönümü mü? Yok.
Baba, seni seviyorum.
Ha. Okey.
Sen evine git Ali.
Sen gittiğinden beri orası benim evim değil Cemile. Orayı benim evim yapan
Ne çıkmış kızım ha? Andropoz mu?
Anne kapat şu diziyi ya. Çok acıklı. İçim ezildi ya. Doktor hormon oranları kötü değil dedi ama agresif tavırları varsa antropoz olabilirmiş. Henüz hormonlara yansımayabilirmiş.
Ne oldu? Rapor mu? Ya sabahın köründe gittik geldik. Niye haber vermiyorsunuz rapor geldi diye? Ne çıkmış kanda?
Bir şey yokmuş canım benim. Turp gibiymişsin.
Hı. Peki yumru?
Yumru. Ha yağ bezesi o ya.
Ağladınız mı siz?
Ya dizi çok acıklıydı.
Ne dizisi Gülistan? Televizyon kapalı ya. Ne oluyor Gülistan? Ya versen bakayım şu raporu ver.
Ay ne anlayacaksın acaba sen bundan ya? Sayılar mayılar, doktor her şey normal dedi.
He? İlaç mı ilaç?
Yok yok canım benim. İstediğini yapsa keyfine baksın dedi. Her şey normal dedi canım benim. Hı.
Ana?
Ne?
Ne testi yaptılar bana ya?
Ben anlamam çocuğum. Zaten kendine söyleme dediler.
Ne?
Antropoz mu? Ne diyorsun ya? Ya yenge zaten ben bu Selahattin Çakalar'ı bir çözemedim ya. Her gün başka bir tuhaflık, her gün başka bir aksiyonla çıkıyor karşımıza. Evet ya bakalım ne yapacak? Sevgi seli mi? Şefkat Pınarı mı? Yenge sen beni az çok tanıdın. Gerek doğal yapım, gerek memleketimin kültürel davranış tarzı açısından sence bu kavramlarla bağdaşan bir organizma mıyım? İyi tamam. Tamam kibar davranırım kendisine. Kalbini kırmayak canım, eşek tüyülük ya. O öldü öldü tamam. Hayırlı sabahlar Sayın Çakalar. Ne güzel bir gün.
Güzel bir gün mü? Neyin peşindesin lan? Neme çek?
Ben senin neyine çekeyim ya? Kan bağımız mı var? Espriye bayarım ama pek reaksiyon almadı galiba.
Yapma. Espri yapma kardeşim. Zaten keyfim yok. Şu sakallı bebek halinle espri mespri yapma.
İlahi, niye iltifatlar, niye iltifatlar? Beni bebek yüzlü mü buluyorsun?
Ya senin sorunun ne kardeşim?
Hiç. Sen mutsuz olunca ben de mutsuz oluyorum. Hayat güzel. Bak hava güneşli. Yarın ne olacağımız belli mi? 3 günlük dünyada keyfine bak bence.
Ne demek lan üç günlük dünya?
Sinirlenince o kadar yakışıklı oluyorsun ki vallahi ya.
Allah'ım ya Rabbim sen aklıma mukayyet ol.
Ben dedim sevgisiyle benim tarzım değil diye hemşerim.
Oğlum, bu akşam benim için yaptıklarını asla unutmayacağım. Ben bu akşam bir baba oğul olduğumuzu anladım. Ve bir baba oğul arasında asla sır olmaz. Acı da olsa bütün her şey, bütün gerçekler konuşulur. Ben çok mu hastayım oğlum? Bana söyleyebilirsin Orçun. Dayanırım. Ben ölüyor muyum?
Koy. Ha?
Lan ben şimdi o kadar lafı bir araya getirip tekrar nasıl söyleyeceğim ya?
Ha sen bana gene fırça mı atıyorsun acaba? Biraz önce <laughs> kurtarmış bir insana.
Lan Camış, tamam anladık, iyi ettin, sağ ol. Tülay Hanım da bir takım dedikodular duymuş. Sinirlenmiş, çıkmış, gelmiş, belmiş falan. <laughs> O da ayrı bir psikopat. Neyse, Orçun, seninle bir baba oğul olarak bir şeyler konuşmak istiyorum.
Gene seni seviyorum ama bağlayacağız beşi. Ha? Yapma be arkadaş. Yapma be.
Oğlum, ben hasta mıyım? Bir rahatsızlığım mı var? Açık söyle.
Ben çocuğum bilmem.
Orçun, bana karşı dürüst ol. Raporlar, kan testleri, şu bu gırla gidiyor. Bir durum mu var?
Evet.
Var değil mi?
Var ama detay veremem. Yasak.
Peki, kötü mü?
İyi diyemeyiz. Senin yerinde olmak istemezdim ama öyle diyeyim. Ve kaçayım.
Anladım. Anladım oğlum. Anladım ama şunu asla unutma. Ne olursa olsun unutma. Seni seviyorum.
Hani buraya bağlamayacaktık bunu ama ya. Hani tadında bırakacaktık bu işi. Yapma be arkadaş. Lütfen.
Niye okumuyorsun senaryoyu kardeşim? Tufan Hoca didik didik okunacak demedi mi? Geçen hafta işten atılıyoruz zannedip sınır tanımayan yalakalar olduk. Ne duruşumuz kaldı ne varoluş sürecimiz tatlım.
Ay tamam Açılay, tamam biliyorum. Allah Allah. Evet, ne oluyor senaryoda? Zaten niye istiklalde, ne alaka?
Doktora geliyor ya işte bu İstanbul'a bir günlüğüne. Onda da Beyoğlu'nda kapkaça uğruyor.
Ha, doktora niye geldi?
Allah'ım hiç mi okumadın Deniz? Kadın hasta.
Hasta mı? Hadi ya.
Hasta tabii. Ay senin hiçbir şeyden haberin yok.
Ne hastasıymış?
Çok ciddi hastaymış işte. Detay bilmiyoruz. Ama ümitsizmiş diyorlar. Çok ilerlemiş, bir iki ayı kalmış. Kurtulması için de bir mucize gerekiyormuş.
Vay be.
Ama kendisine söylemiyorlar, gizliyorlar. Hani vardır ya son günlerini mutlu geçirsin falan diye herkes yüzüne gülüyor bunun.
Okey. Ay gece hala serin ya, kapatıyorum ben.
Ama sonra yanlış teşhis çıkacakmış işte.
Ha.
Meğer yazgı böyle bir komployla sahte bayağı evet komplo.
Bana hemen bu gece sizin sette rol lazım.
Sen gidicisin. Gidicisin sen Selahattin Çakalar. İşte geldik gidiyoruz. Şen olasın. Alem şehri.
Ama daha yakın gelmez ben bunu diyorum ki yok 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 bak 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 anlatayım mı?
Bak o sonra olur hayatım. Onlar yürür giderler. Bak yok yok yok. Yaptıracaksın. Buralarını ezdireceksin buralarını.
Buralardan böyle şık taktırıyor atıyor musun?
Tamam telefonumu vereyim ben yaptır.
Tamam ama ben sana sen bana fikrini vereceğim.
Buradan çektireceksin çeneni. Buralarını bak yaptır yaptır.
Bak kaz ayaklarını gibi bak buralardan gerdanını anlatabiliyor ama benim daha yakın gelmez ben bunu diyorum ki yok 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 bak bak bak
Şu şekilde yaptır. Bak o sonra pişman olur hayatım. Onlar yürür giderler. Bak yok yok
Yaptıracaksın. Buralarını ezdireceksin buralarını.
Ne yapıyorsun oğlum?
Karılara bakıyorum.
Yaptır baba. Bak
Yeter be! Susun siz de! Aa! Kıt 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 kıt. Allah Allah! Gülistan, kalk git bana viski getir. Bir de lahmacun söyle, böyle bol soğanlı olsun. Şu 3 günlük dünyada of yeter be! Yarın da ben işe mişe gitmiyorum, yayıp yatacağım.
Yat tabii oğlum. Nereni yayarsan yay. Senden kıymetli mi?
Memlekete gidelim oğlum ya.
Niye Adıyaman'a gidiyoruz ya durup dururken?
Ölmeden bir memleketimi göreyim.
Daha bir 30-40 yılım var. Sonra bir ara gideriz.
Nerede var lan? Ensemde beni yiyip bitiren bir yumru var. Na bu kadar.
Bende de var aynısından.
Ney?
Yağ bezesi o, yağ bezesi.
Ya bırak Ahmet ya. Hepiniz yüzüme gülüyorsunuz. Benden gizliyorsunuz. Yalansınız oğlum hepiniz. Yalan dünya. Yalan dünyada, yalan dünyada.
Ben de diyorum nereden çıktı elma suyu içmek? Viski mi o yoksa?
Hem de en iyisinden. Bundan sonra böyle. Kendim için yaşayacağım.
Ben bile bu kadar erken başlamıyorum Selahattin. Alkolik mi oldun sen?
Kalıtımsal yatkınlık.
Öyle mi?
Öyle.
Hiçbir şeyin yok Selahattin. Olsa bana söylerlerdi.
Ya memlekete gidelim oğlum ya. Vallahi toprak çekiyor ya. Televizyonun önünden çekil be.
Ha. Tamam canım, nasıl istersen.
Benim mantım açılıyor mu?
Açılıyor canım. Kaçta yersin?
Belli olmaz. Belki de yemem. Aklıma eserse çıkarım. Sabaha kadar gezerim. Esmezse çıkmam. Sabaha kadar yerim. Ya şu an fikrimi değiştirdim. Mantı istemiyorum. Zeytinyağlı sarma yapın bana.
Peki canım. Nasıl istersen. Allah, ay!
<laughs> Hayatta her şeye rağmen <laughs> gülünecek bir şeyler var.
Ne yapıyorsun ya?
Bundan sonra Selahattin böyle anam. <laughs> Fazla vaktim yok. İyi değerlendireceğim. Dur dur. Zeytinyağlıdan da vazgeçtim. Bana börek yap. Börek, börek evet. Hadi koş. Koş. Koş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.